Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün nasıl nefes alınır onu göstereceğim. Ağzımızdan ya da burnumuzdan. İhtiyacınız olan şeyler çok basit. Burun veya ağız da olabilir. İkisini de göstereceğim ben sizlere. Üçüncü olarak hava, yani oksijen. Ben bugün kendi odamdaki oksijenle yapacağım. Herkes kendi evindeki oksijeni kullanabilir. İlk olarak burundan nefes almayı göstereceğim. Dışarıdaki havayı burnumuzdan içeriye çekiyoruz. Çektik, her şey bitti mi? Hayır. Önemli olan bunu dışarıya vermek. İkinci olarak ağzımızdan nefes alıp vermeyi göstereceğim. Havayı ağzımızdan böyle vakumluyoruz. Bir dakika, yanlışlıkla biraz burnumdan da çektim. Ciğerlerimize dolan bu nefesi bırakıyoruz. Ben yine ağzımdan bıraktım ama siz isterseniz evlerinizde burnunuzdan da bırakabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de evlerinizde, iş yerlerinizde, hatta sokakta uygulayarak bu metodu nefes alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, onu unuttum. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ha, beğenmediyseniz ama beğenmeme butonuna tıklamasanız da olur. Görüşürüz.